Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün uçan kartlarla mücadele yapacağız. Destemi kurdum. Böyle bir deste kurmak istedim. Değişik bir konsept tarzı yaratmayı düşünüyorum. Diğer bölümde de sadece karlı buz kartlarıyla oynamak istiyorum. Böyle farklı farklı destelerle oynayıp, yani sizin de sevdiğiniz desteler de var tabi de, onları da oynamaya çalışıyorum. Yorumlarda belirtirseniz daha iyi olur. Böyle bir deste kurdum kendi kafama göre. Oynayalım bakalım nasıl bir şey olacak. Bir tane Rus bir rakip geldi bakalım. Buradan cehennem ejderi koyalım. Arkadan. Prensesi var. Şöyle iskelet ejderhaları koyayım ki iki tarafa da vursun. Güçlü madenci de çok hızlı koşuyor bu arada. Yani durdurmak acayip zor yani. Artık bayağı bir güçlendirmişler. Nasıl bir şey olmuşsa. Artık atağa çıkacağım yani. Tek çarem o. Uçan kartları bakımından. Sadece hava kartlarım var yani. Başka bir kart yok. O biraz vuracak onlar. Güzel. Oo, çok güzel. Bayağı bir vurduk. Teşekkürler diyelim rakibe. Hemen arkadan yavru ejderi koyuyorum. Balonla atağa çıkacağım. Şöyle cehennem ejderi koydum. Güzel. Güzel. Şuradan da yavru ejderi koyayım. Aa, gitti. Sol kule gitti. Bunu yapacak bir çare yok yani artık. Bu arada oyunun sesi biraz fazla geliyor dediniz. Onun için sesini kısayım. Yorumlarda bir arkadaş yazmış. Belki şuradan bir hata çıkacağım hemen. Şöyle bir şey yapacağım. Güzel. Hemen aldık. Çok güzel. Şimdi tek çare savunmak. Şöyle bir şey yapacağım.
Sadece hava kartlarıyla yenmek de artık ne diyeyim. <laughs> Durdurulamıyor ya kart. Cehennem ejderi çok iyi çalışıyor valla. Rakibi yendik çok rahat bir şekilde. Diğer maça girelim. Maximus 2 diye bir rakip geldi. Hemen sağ taraftan balon iskeletli atağa çıkacağım. Rakipte roket var. Bu biraz sıkıntı yaratabilir bizde. Şuradan uçan makineyi koyup prensesi bu öldürmeye çalışacağım. Çünkü başka kart yok yani artık. Tek çare makine kalıyor. Şöyle yarasaları koyup şöyle iskelet kral atıp iskelet kral diyorum. Neydi bunların adı ya, unuttum. <clears throat> Güzel, bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Vuramadı. Acaba balonla atağa mı çıksam ki sol taraftan? Çıkalım ya, ne olacak? Barzocu değil miyiz zaten? Hemen atağa çıktık zaten seri bir şekilde. Yani şuradan cehennem ejderini koydum. Aa, yanlış koydum. Neyse, sağlık olsun. Şuradan hemen yarasaları koyalım. Şöyle bir şey yapacağım. Evet, biraz kulemiz sıkıntı yaratabilir. Hemen şöyle fıçıyı da attım. İskelet fıçısını. Hadi biraz vurursun. Hadi. Ah be, tomruğu varmış. Şimdi rakipte madenci var. Bu madenciyi de hızlandırırlar. Bayağı bir seri hareket ediyor. O yüzden zorluk çekiyorum. Yani durdurmuyor kart. O kadar seri ki. Şöyle iskelet ejderhaları atalım. Şöyle yavru ejderi koyup makine koyacağım şuraya. Hemen sol taraftan atağa çıkacağım. Rakibin bilinçaltına farklı farklı bir şeyler deneyelim. Şöyle yarasaları koydum. Evet, bu rakip yenecek gibi duruyor ama bakalım. Şöyle iskelet ejderhaları koyayım şuraya.
Oh yeah. Şuradan hemen cehennemi koyayım, savunayım. Hemen yarasaları öldüreyim. Şuradan seri bir hata çıkmam lazım. Son 16 saniye, artık bütün şansımı kullanıyorum. Ne varsa yolluyorum artık. Bir taraftan da sol taraf gitmesin. İyi oyun diyelim, rakip yani artık prensesle mi yendi, <laughs> madenciyle mi yendi? Bir maça daha yapalım arkadaşlar. Bugün biraz yorgunum, kusura bakmayın. Sesim biraz kısık gelebilir. Oyuna nasıl videolar çekeyim onunla alakalı yorumlarda belirtirseniz daha detaylı şekilde destelerle oynayabiliriz. Bir de kanala abone olup destek olursanız sevinirim. Ben şuradan yavru ejderleri koyayım da. Cehennem ejderiyle savunacağım. Şöyle yavru ejderha koyayım. Çok vurdu o madenci ya. Şuradan uçan makine koyalım ki buraya gelsin. Bu arada kesişle Anka kuşu bayağı nerf yedi. O yüzden oyun biraz rahatladı ya. Yavru ejder falan hiç kullanılmıyordu oyunda yani. O yüzden oyun bayağı rahatladı yani o kartlara gidince. Şey yiyince, azaltınca canı falan vesaire. Güç canı azalttı galiba anka kuşunun. Öyle diyebiliyorum ben. %13. Böyle yarasaları koyalım. Yavru ejderi vursun ama güzel. Çok seri atıyor ya. Bu Dart Goblin'de. Hemen şuradan bir atağa çıkalım. Hatta balonla çıkacağım. Biraz değişik olsun hatamız. Güzel. Bayağı bir vurduk. Şuraya gelsin. Şöyle de iskelet şeylerini koyalım, ejderhaları. Güzel. Soldan yavru ejderha koydum. Şöyle bir atağa çıkacağım.
Belki sol tarafı alabilir. O da belki ama. Seri bir hata çıkıyorum. Bakalım alabilecek miyiz? Hadi. Yürü. 7 6 5. Saldır. Aa, hadi. Yenemedik. Neyse. Sağlık olsun. Teşekkürler diyelim. Dediğim gibi arkadaşlar daha fazla hangi videolar tarzında çekmemi istiyorsanız onu söyleyip çekebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.